Farklı farklı dertlerimiz, farklı farklı sıkıntılarımız var.
Teşekkür ediyorum. Yine de çocuklarına
Yapıp ama aynı işi yaptığı arkadaşın
göreve geldiği günden çok değerli genel başkanım olan toplu sözleşmemizi az sonra Sayın Başkanımız ve sendika temsilcilerimizle birlikte imza altına alıyoruz.
Değerli dostlar, bu sözleşmede başta Bayraklı Belediyesi Belediye Başkanı olmak üzere iş yeri yöneticilerimiz, işçi arkadaşlarımız, temsilcilerimiz, herkes elinden gelenin en iyisini yapmak için sonuna kadar uğraştı. Masaya oturduğumuzda nasıl bir sözleşme yapacağımızı açık ve net söyleyeyim, afallamış durumdaydık. Planladığımız şeyle masaya oturduğumuzda karşımıza çıkan şeyler çok farklı şeylerdi. 7 tane farklı birimde çalışıp aynı işi yapıp ama 7 farklı ücret alan arkadaşlarımız vardı. En basit örneğiyle şunu söyleyeyim. Bu belediyede 5 farklı şoför maaşı vardı. Bu belediyede kaynak işi yapıp %50 ile, %20 ile, %30 asgari ücret fazlasıyla çalışan işçi kardeşlerimiz vardı. Bugün bu ses sistemini kuran, bunun ceremesini çeken arkadaşlarımız vasıfları yoktu, meslek tanımları yoktu ve bu belediye bütün amacımız ve bütün gayretimiz en altta ezilen işçi arkadaşlarımızı yukarı doğru tırmandırmak, 19 çeşit farklı maaşı 8'e 9'a indirmek ve en alttaki işçiyle en üstteki işçi arasındaki yaklaşık 4500 liralık maaş farkını minimize etmekti. Ve bu sözleşmeyle beraber bugün bu belediyede zam almadığını iddia eden arkadaşlar varsa o arkadaşlardan 15 bin lira, 22.200 lira sadece ikramiye alan arkadaşlarımız var.
Bayraklımızın değerli belediye başkanına teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Az önce yukarıda dinledik, konuştuk, sohbet ettik. Tabii detayını biliyorum ama söylemeden geçemeyeceğim. Asgari ücret açıklandı. Tabii ki asgari ücretin açıklanan miktarını asla kabul etmedik, etmiyoruz. Ama Bayraklı'da adeta en düşük ücreti, yani asgari ücreti 5200 olarak belirleyen belediye başkanına güçlü bir alkış rica ediyorum. Güçlü bir alkış.
Değerli dostlar, biz bir mucize yaratmıyoruz.
Elimizde farklı enstrümanlar yok. Yaptığımız tek bir iş var. Ortak akıl çerçevesinde masaya oturuyoruz. Ortada bir sorun, ortada bir dert varsa bütün bileşenlerle bu sorunu oturup konuşmaya ve bunun çözümüne odaklanıyoruz. Ve bunun dışında zihnimizin arkasında başkaca bir iş yok. Biz belediyeye geldiğimizde etkin ve verimli bir belediye için yapılması gerekenler vardı. Öncelikle büyükşehirine küsmüş, kamuya küsmüş, muhtarına küsmüş, çalışanına küsmüş, kitle örgütlerine küsmüş bir belediye yerine tamamıyla barış içerisinde olan bir belediye arzuladık. Ve bu amacımızı gerçekleştirdik. Bunun en basit ürünü sadece büyükşehirimizin Bayraklı'ya 6 ay önceki yaptığı işi söylüyorum, 140 milyon lira. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza Bayraklı'ya verdiği bu katkı için şükranlarımı sunmayı bir borç biliyorum. Bir kentin meselelerini çözmek, sorunlarını doğru tespit etmek, onlara uygun çözümler bulmak için önce ekibiniz olacak, önce kadronuz olacak. Ve bu amaçla biz geldiğimiz günden beri kentin sorunlarını doğru kavrayacak, doğru çözümler üretebilecek bir ekip oluşturmakla ilgili çalıştık. Bizim başkan yardımcıları değişikliklerimiz, müdür değişikliklerimizin altında yatan tek duygu budur arkadaşlar. Kentin meselelerini doğru çözümleyen, doğru çözüm önerileri sunan arkadaşlarla çalışmak istiyoruz. Bu işin birinci boyutu. İkinci boyutunda ise çalışan emekçi kardeşlerimiz var. Yaptıklarımızın daha yapacaklarımızın teminatı olarak algılanmasını istiyorum. Düşünün, bir sözleşme yapıyor. Park bahçeler ayrı bir sözleşme yapıyor. Basın ayrı bir sözleşme yapıyor. Şoför arkadaşımız bir yerde 2 lira alıyor, başka bir yerde 3 lira alıyor, başka bir yerde 5 lira alıyor. İlk işimiz bütün personelin sözleşmelerini İnsan Kaynakları Müdürlüğü eliyle gerçekleştirmek oldu. Aslında bununla hem bütçemizi tekelden toplama fırsatına kavuştuk, hem de ihtiyaç duyduğumuz görevlendirmelerin önünü açtık. Düşünün, temizlik işlerinde ağır vasıta şoförüne ihtiyacımız var ama arkadaşlar ağır vasıta şoförü bulamıyorlar.
Dışarıdan şoför almamız gerekir diyorlar. Oysa belediyede 38 tane ağır vasıta şoförü var. Her biri ayrı müdürlükte. Kültürden alıp temizlik işlerini o müdürü veremiyorsunuz. İşte insan kaynaklarına bağlayarak arkadaşlar biz bu asıl meseleyi çözdük. Belediyede 17 farklı ücret var arkadaşlar. 67 de farklı statü var. Ama işini yapan bir avuç emekçi kardeşim var. En ağır işi yapan arkadaşlarım belediyenin en kötü koşullarında en kötü ücretlerini alarak çalışıyorlar. Düşünün, temizlik işçilerimize, üzülerek söylüyorum, utanarak söylüyorum, arıtma cihazı koymamışız, tuvalet kağıdı vermemişiz, duş alacakları yerdeki yırtık muşambalarını onarmamışız. Oysa onlar bu belediyenin asıl emekçileri, gece gündüz çalışan, sırtlarında teri eksik olmayan asıl çalışanlarımız onlar. Bu işlerle aslında öncelikle bu arkadaşlarımıza sahip çıktık. Başarılamaz deniyordu, yapılamaz deniyordu ama yapıldığını bugün herkese gösteriyoruz. Eşit işe eşit ücret alınır mı? Evet. Bayraklı Belediyesi'nde eşit işe bundan sonra bütün arkadaşlarımız eşit ücret alacaklar. Esnek çalışma modellerinin tamamını kaldırıyoruz. İnsan onuruna yakışan, insandan yana olan, emekten yana ne olan varsa artık Bayraklı Belediyesi'nde bunlar konuşulacak arkadaşlar bu sözleşmeyle. Şunu diyebilirsiniz, niye geciktiniz? Kanun hükmünde kararname ile elimiz kolumuz bağlı olduğu için bekledik. Ve biz geldiğimiz gün itibariyle bu çalışmaları başlattık. Değerli sendika temsilcimiz, biz masaya oturduğumuzda başka bir dünya gördük dediği dünya o dünya. Asgari ücret üzerinden yapılan uçurumu büyüten sistemden yeni yevmiye usulüne geçtik. Düşünün, en altta çalışan arkadaşımız 3000 lira alıyor, yukarıdaki arkadaşımız 8000 lira alıyor. %10 zam yapıyoruz. Birine 300 lira, öbürüne 800 lira. Bunların da hepsini düzenledik arkadaşlar. Terfi komisyonu ve disiplin kurulu sözleşmelerde bizim olmazsa olmaz üzerinde durduğumuz noktalardan bir tanesiydi. Bazı arkadaşlarımız özellikle disiplin kurulunu ve terfi komisyonunu belediye başkanının elinde bir silah olarak değerlendirdiler. İşten atılmaların önünü açabilecek bir uygulama olarak dışarıda konuştular. Oysa biz geldiğimiz günden beri bir tek işçimizin işine son vermedik. Bizim Bayraklı ile ilgili vizyon projemiz artık biliyorsunuz Dünya Çocuk ve Gençlik Kenti. Bu kapsamda çocuk yardımlarımızı %100 arttırdık arkadaşlar.
Öğrenim yardımını %450 arttırdık. 10 yevmiyeden 75 yevmiyeye, yani %750 zam yaptık. Ve bugün Bayraklı Belediyesi'nde en düşük çalışan emekçi kardeşimizin ücreti 5200 TL'dir. Hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Nereden buluyoruz bu kaynağı? Nereden veriyoruz bu parayı? Şunu biliyoruz. İşçinin emeğini vererek, emekçinin alın terinin karşılığını vererek belediyede hiçbir şey olmaz. Belediye hizmetlerinden geri durmaz. Altını çizerek söylüyorum. Bayraklı Belediyesi'nin gücü, dinamiği bunu fazlasıyla karşılar durumdadır. Bakın geldik, ekonomik kriz vardı. Pandemi, deprem. 102 milyon banka borcumuz, 60 milyonunu ödedik. Bir kuruş kredi çekmedik. 10 yılda yapılanın da iki katı iş yaptık. Burada asıl mesele şu. Vatandaşın bize emanet ettiği bütçeyi vatandaştan yana çalmadan, çırpmadan, çaldırmadan, çırptırmadan yönetebilme meselesidir. İnanıyorum ki önümüzdeki süreçte de hedefimize koyduğumuz seçim zamanı vatandaşımıza söz verdiğimiz bütün projeleri de bütün bu aksaklıklara rağmen yerine getireceğiz. Bayraklı'yı yaşanabilir bir kent yapmak için üzerimize ne düşüyorsa onu yapacağız. Mutlu çocuklarımız olacak. Umutlu gençlerimiz olacak. Huzurlu yurttaşlarımız olacak Bayraklı'da. Sizler var oldukça, sizler hep beraber yol yürüdükçe göreceksiniz, diğer bütün ilçelere model olan bir Bayraklı'yı hep beraber yaşatacağız. Ahlakın, vicdanın, ilklerin merkezi olacak Bayraklı.
İşçi alayını yine sosyal mesafe kurallarına uyarak
Gömelisin ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel Çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba.
Bayraklı ve emekli, emekçi dostlar.
Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.
Evet, genel iş çok değerli.